Merhaba dostlarım ve dostlarım. Ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımındayız. Ve bugün tanıtacağımız sunucu Eros Network arkadaşlar. Eros Network tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şu anda saat geç oldu arkadaşlar. O yüzden çığlık atarak video çekemeyeceğim. Birçok engelli arkadaşımız var. Onlar benim yerime çığlık atacaklar. Mert Lox var. Geç arkama. Ses ismini okudum, arkama geçsin Mert Lox. 7. Oğlum E dedim daha 7'yi demedim. Heh, bir daha. 7. Heh. Sıcarles. <laughs> Ekip arkadaşlarımız. Lan bu ne arıyor lan burada? Engellilerin şahı. Sağdan kalkan sola yatıran Alperen Cansu. Engelli bu çocuk biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu asla unutmayın. Şimdi kurucu kardeşimiz bizim envanterimize birçok anahtar vermiş arkadaşlar. Bu anahtarlarımızı burada gördüğünüz gibi açamıyoruz. Çünkü orası kasa bölgesi değil. Şurada kasa bölgemize bir uçtuk. Burada kit kasamızı, aa, iki tane kit kasası varmış lan, güzel. Bunları açarım şimdi. Heroes Boost'um vesaire var arkadaşlar. Şurada günlük kasa anahtarımızı açayım. 12 seviye Elytra geldi bana. Şuradan bir tane daha günlük açayım. Bu ne? İnek kiti geldi bana. Koruma 26 dedi. Size dur. Birazdan vereceğim. Sakin olun. Sakin olun. Nefes alıp verin. Şimdi ondan sonra Vote kasam nerede? Tık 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 tık. Kit oy. Oy kasası vote kasasıdır. Günlük geldi oydan da tık. Buradan da örümcek ağı geldi birazcık. Event kasamı açayım. Şimdi içeriklerine bakmayacağım. O yüzden dolayı şöyle açı açı gidiyorum arkadaşlar. Bahtımıza ne gelirse Eros kasasından örümcek ağı kazandım. Hiç cacığa yaramadı yani. Örümcek kasası umarım iyi bir şeydir. Çünkü hiçbir şeyime <laughs> yaramıyor benim. Burada kit kasa. Aa, envanterimde bir sürü kit kasası oldu. Kurucudan kit kasası dızlamış olduk arkadaşlar. Alet kasası ve boost kasası var envanterimde. Boost kasasında açtım. Booster kılıcı çıktı. Koruma 29. Alevden çehre biri de var bunun. Bunların içerisinden de yine aynı şekilde ödüller çıkabiliyor. Kit kasamız köşede. Tık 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 ve tık dedik arkadaşlar. Bunun şeyini yaptığında kılıcını da ayrı bir şekilde veriyor. Aa, kılıcını direkt ayrı vermesinin sebebi sandığın içinde durmuyormuş. Her kılıcın özellikleri var arkadaşlar bu arada. Kılıç özelliklerimize de şöyle çıtırdan bir bakalım. Booster kılıcımızın özelliği yoktu. Blaze sağ tıkladığında o alev topu fırlatır. Kirpi sağ tıkla 5 blok etrafında 10 saniye zehir 3 efekti verir. Bu ne? Piglin. Sağ tıklayınca 7 blok etrafında 5 saniye yavaşlık efekti verir. Sağ tıkladığında 5 saniye kılıç özelliklerinden korunma sağlar. İnek inek sütünden eşinlenmiş. Güzel olmuş. Sağ tıklama bakmaya göre alev topu fırlatır. 2 tane Blaze kitimiz olmuş babalar. Şöyle de bunları alalım. Şimdi bunların en iyisi hangisiymiş? Bir bakayım. Koruma 35. Dur bakayım baba. Koruma 28. Kötü. Blaze'ler gitti. Kirpi. Koruma 42. Koruma 42. Blaze, buradan kirpiyi aldım.
Giy baba kirpiyi. Tak tak tak. Ve kirpinin kaskı nerede? Kirpinin kaskı burada. Kirpi değil de bu kirpi balığı aslında doğru. Kirpi balığını kirpi diye kaydetmişler ya, ben doğrudan şaşırdım. Şöyle bir gidelim. Envanterimizde gördüğünüz gibi 4 adet kılıcımızla birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Ama gitmeden önce spam bölgemizi bir adet. Burada güvenli maden alanımız var arkadaşlar. Güvenli maden alanı haricinde burada bir hapishanemiz var ve takas bölgemiz var. Takas bölgemizi zaten göstermeye gerek yok arkadaşlar. Sizin için en önemli olan bu zaten kılıcınızı yükseltip savaşmanız. Alet takasına da bir bakayım da bazen farklı materyaller oluyor. Bak kalkan varmış. O zaman kalkan PvP'si mi dönüyor aşağıda? Onu da şimdi göreceğiz. Şöyle bir god açayım kendime. Bizimkiler de <laughs> direkt atladı manyak. Burası güzele benziyor bu arada. Spam bölgemiz, yani başlangıç dünyası, kutu dünyası mı oluyor? Başlangıç dünyası mı ne oluyor? Burası güzel. Şöyle aynen kutu diye geçiyormuş arkadaşlar. İnek setimiz vesaire burada. Buradan bir Nether'a akacağım. İkinci dünya olarak görünüyor ama dünya gitmeden önce korumadayken buraya gidemezsin diyor. Slash koruma kapat diyelim. Korumam kapatıldı. Bu tarafa gittim. Nether'ımız burada. Gadım açık mı benim? Teşekkürler. Piglin, Blaze ve Wither setlerimiz burada. Kirpi balığına da birazdan gideceğiz arkadaşlar. Burada kasılma alanımızın içerisinde bakalım neler var. Normal bir kasılma alanı gibi bir şey var. Okey, okey, okey. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Geri gelelim şöyle. Bak. Diğer dünyamıza nereden gidiyorduk? Şimdi kurucu bana warp var dedi. Ama ben warp'ı kullanmak yerine dünya yedim. En son end'e gideceğim. Warp'ı kullanmak yerine normal gezmeler yapabiliyorum. Spam bölgesi, kasalar, VIP bölgesi. Ha, buradan geri gel diyor. VIP bilgilerini buralardan ulaşabiliyorsunuz. 50, 75, 100 ve 150 TL olaraktan VIP'leri satın alabilirsiniz sizler de sunucuya destek olmak için arkadaşlar. Burada bakalım nelerimiz var. Witcher, kirpi balığımız buradaymış. Flash mı? Bu neymiş bakayım? Galiba Flash kiti. Ya Flash'tır. Bu yoğunlukla Flash oluyor bunlar ama Thunder'ı, gök gürültüsü. Burada bizimki ne ara VIP aldı ben de bilmiyorum. Bu arada VIP bana da çekilişten çıktı arkadaşlar. YouTuber rankını değil de VIP rankını çekilişten almak böyle bir garip geldi bana da. Kendime bir heal atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü giydiğim set bana fazladan can veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bunlara da sizler de bakabilirsiniz. Hangi setin ne kadar çok can verdiğini. Ay, YouTuber'ımı verdi sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Burada trader'ı nerede? Trader kesin aşağıdadır bunun. Bu kadar süslü olduğuna göre burada PP alanı yapılmış aynen. Bunun trader'ı aşağıda. Şimdi benimki koruma 42. Sen koruma 55. Oha. Kurucu Bey, sunucudaki en iyi set nerede şu anda? En iyi set hangisi?
Okyanus dünyasında Sunset SpongeBob.
Okyanus. Şöyle oraya nasıl gideceğim?
Bekle, tipileyim seni hemen.
Yok, çekmen mesele değil. Onu bulmak mesele.
Ha.
İnsanlar nasıl gidecek?
Kutudan gidiyorsun. Yok, kutudan değil.
Kutudan
Dünyanın ileri altından.
dünyanın ileri altı. Hemen bakayım.
Dünyanın ileri altı. Oha kocaman.
Portalımız var bir tane.
Oğlum kocaman şey yapmışsın. Ben göremedim bu arada ya. Tık şuraya da girdik. Şimdi güzel bir dünyamız olan ve nereydi lan burası? Okyanus mu? Aynen okyanus dünyasındayız.
Okyanus.
<laughs> Çok güzel lan şeyin evi yapmışsın. Sünger Bob'ta. Sünger Bob'taki Sünger Bob'un evi lan hatta bu direkt. Değil sanki ya.
Şu karşıdaki yo birisi Squid vardı, birisi SpongeBob'un.
Aynen aynen. Sünger Bob'un evi yok. Ama bu karakter çok iyiydi. <laughs> Evler güzel yapılmış bu arada. Eline sağlık. Burada da bir kurbağamız var. Kurbağa setimiz var mı acaba? Böyle bir bakmak istiyorum.
Trap bölgesi orası. Eklenecek.
Ha, trap bölgesi değil mi? Direkt kurbağa seti vesaire yok arkadaşlar. Tamam. Şuradan bir normal en iyi setimiz olan set dediğim şeye gitmek istiyorum. Şey vardı. Hani lan Sünger Bob nerede? Ha, şurada. Dükkanda mı Sünger Bob?
Evlerin içinde.
Hemen bir bakayım. Burada da değil. Sünger Bob.
Abi ananaslı.
Ananasta mı? Oğlum bu tarafta sanki sadece kasılma alanı vardı. Kasılma alanı artı şey var.
İçinde.
Sünger Bob. Koruma 61. Kılıcı neymiş? Sağ tıkladığında elinde kuvvet 5 çarmı var ise 5 saniyelik kuvvet 9. Elinde kuvvet 9 varsa 3 saniyelik kuvvet 12 efekti verir. Oha. Çok sağlam bir güçlendirme bu arada. Şimdi burada şunu denemek istiyorum. Piglin kılıcı. <laughs> Yavaşlık verdim. Puh. Bir de şunu deneyeyim sana bir. Ben bunu şöyle yaparsam da ama. Aa ne oluyor? Ne oluyor? İmdat. İmdat. İnsanlara vurduğum için öldürülmek üzereyim. Burada kasılma alanı yok herhalde. Burası tamamen şekil olaraktan yapılmış. Şöyle bir gada aktif edelim arkadaşlar. Buradan da bir fly'ımıza bakalım. Şimdi bu dünyamız da güzel. Bu arada en çok bu dünyayı sevdim. Diğer dünyalar arasından. Okyanus iyi olmuş. Sünger Bob'lu görmemiştim bu arada. Sonuncu dünyamız olan Ende ve Duel bölgemiz varmış. Duel bölgemize nasıl gidiliyor peki?
Slash duel bir oyuncu ismi yazarak menü açılıyor.
Ha, öylesine.
Menü açılıyor.
Duel Mert Box. Gel Mert, sadece seni kesebilirim ben bunda. Elitra kullanımı kapalı, slab açık, tahta açık, örümcek ağ kapalı olsun. Merdiven, özel, harita seçimi, harita seçimi arena 1 olsun. Gel bakalım.
Bu arada çoğu sunucuda olmayan bahis sistemini ekledim duel sisteminde.
A Oy. Ama para birimi ne işe yarıyor ki sonuçta?
Öyle. Bahis itemlerini koyuyorsun. Eğer seçersen, eğer karşı taraf kabul ederse öyle oluyor.
<laughs> Hmm. Hep ne oldu?
Ve eşit değil ama bu ya.
Ne oldu? Dokun hadi, hadi dokun. Hadi dokun.
Haydi dokun haydi. Gökülüp Mertlos. Aa setin gitti. Gitti mi?
Gitti gitti.
Ama bir şey diyeceğim, ben adamın setini alamadım.
Yes.
Slash duel sandık yaz.
Ah, duel sandığa düştü. Duel sandık. Bakayım. Aha, Mert'in bütün itemleri burada. Mert kardeşim ben ama slash mc Mert Lox. Kardeşim ben seni adaletsiz bir şekilde öldürdüm. O yüzden ben sana inek seti, şaka yaptım. İnek seti vermiyorum kardeşim. Piglin verdim. Tepe tepe kullan bakayım. Kötünün iyisi. Kötünün iyisi. Daha kötülerini de verebilirdim yani. İyi yönden bak. Sonuncu diyarımız olan da End'e bir gitmek istiyorum. Bu taraftan gidiliyor galiba bu End bölgesine. Aga masaya tıkladım. End biletini 8 taneye alabiliyorsun diyor. Bu ne? Bu özel bölgede gidebilirsin diyor. Savaştasın. O saniye bekle diyor. Bekleyelim bakalım. Savaştayım. 6 saniye beklemem lazımmış. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen bana vuramıyorsun ama benim PvP'm açılıyor. Dur. Şuraya gideyim. Şuradan. Heh. Şuradan gidersen bana vuramazsınız. Tamam. 3 saniye içerisinde ışınlanacaksın diyor. Ben ışınlanırken birisi bana vurursa ben dellenirim. O yüzden dolayı içeri kısımda ışınlanmak mantıklı. 42 tane 64 tane para veriyor. Burada Ender Chest'imde bir şey yok. Hadi sen ne veriyorsun bana? Buradan purpura da sıkıştırılmış para veriyorsun. O zaman purpur kasmak lazım burada. Purpur en iyisi. Ama normal para kasmak isteyen agalarımız da normal paralarını da kasabilir. Buralarda özel bir şey var mı diye bakıyorum. Özel bir şey harici yok arkadaşlar. Normal kötü bölgelerde katılma alanlarımız var. Bunların alt tarafları webler için yapılmış. Sen nesin? Enderman. Aynen öyle. Game Mode 3 yazalım şöyle bir. Normal dünyamıza da gelelim. İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde daha da tanıtılması gereken şeyler var. Ama gelip onları da sizin öğrenmenizi istiyoruz. Slash hook çekmem lazım ama çekemiyorum. Elim kolum tutmuyor. Ben iyice matematik, Türkçe dersini de unuttum. Var ya, böyle yazı yazamıyorum. Böyle klavyeyi falan unutmuşum. Sen gerçek misin diyor. Hayır değilim. Sizleri sunucuya bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerle bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız sunucunun bilgileri açıklama kısmında olacak. Like atıp abone olursanız çok seviniriz bu arada. Sizleri sunucuya bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.